20 Aralık gecesi ve o hareketli geceyi izleyen 21 Aralık sabahında neler oldu? Dolar 18.40'lara kadar yükseldikten sonra bir anda nasıl 11'li seviyelere düştü ya da düşürüldü? Yüksek rakamlardan döviz alan küçük yatırımcı şokta. Muhalefetse saatler içinde olup biten operasyonun peşinde. KUR operasyonu nasıl ve kimler tarafından gerçekleştirildi sorusunun yanıtını arıyor.
Döviz alın dedi. 16'dan 17'den aldı. Resmen vatandaşa kazık attı.
Vatandaşa büyük bir tuzak kuruldu. 20 Aralık'ta 18 liranın üzerini gören dolar 3,65 liraya kadar satıldı.
Çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar.
Bunların hepsi kanunsuz. Günü geldiği zaman hukuki hesapları sorulacak.
20 Aralık gecesi 21 Aralık sabahı doların 18.40'lara kadar yükseltilip birdenbire saatler hatta dakikalar içerisinde 11-12'ler seviyesine düşürülmesi yasa dışı bir operasyon muhalefete göre ve iddia edilen o operasyonun ayrıntılarının peşinde şimdi muhalefet.
Dövizin ne zaman satılacağını bilenler tüm bu işlemlerin sorumlularıdır ve operasyonun da içindedir.
Spekülatif bir dalgayla ülkemizin boğulmaya çalışılmasıdır. Ve bunu ne yaptık? Bir saatte atıverdik.
Oyunu kuran bozar. Bu kur oyununu kendisi kurguladı. Yandaşları zengin olsun, doları 18'den satsın, 11'den alsın diye bir saatte kendisi bozdu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 20 Aralık akşamı kur korumalı TL mevduatı faiz sistemini açıkladığı dakikalarda paraşütsüz inişe geçmişti dolar. Erdoğan o anları spekülasyon dalgasını bir saatte boşa çıkardık sözleriyle özetledi. CHP'li vekil Deniz Yavuzyılmaz, Merkez Bankası, kamu bankaları ve borsa üçgeninde gerçekleştiğini iddia ettiği operasyonun adım adım izini sürdü.
20 Aralık'ta gün içi piyasası kapandıktan sonra Merkez Bankası kamu bankaları aracılığıyla çok ucuza dolar sattı. Bu dolarları alanlar kasalarını doldurdu. Elindeki dövizin değer kaybını yaşayan vatandaşsa aynı anda yoksullaştı.
15 liradan, 16 liradan, 17 liradan dolarını alanlar var. Kim bunlar? Büyük finansörler değil. Çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar.
Yavuz Yılmaz'a göre Merkez Bankası 20 Aralık akşamı kamu bankaları aracılığıyla çok düşük kurdan döviz satmaya başladı. Amaç dolar kurunu 10 liranın altına kadar indirmekti. Ama operasyondan haberi olmayan yatırımcılar o düşüş anında 12.50'ler seviyesinden yüklü miktarda dolar alımı yaptı. CHP'li vekil 21 Aralık sabahı da B planı devreye sokuldu. Borsada vadeli işlemler piyasası üzerinden ikinci hamle geldi dedi.
Borsa İstanbul açıldıktan 16 dakika sonra bir karar yayınladı. %10 Olan maksimum düşüş sınırı %80'e indirildi. Böylelikle 18,22 liradan açılan borsada dolar 3,65 liraya kadar satıldı. Merkez Bankası rezervleri neredeyse bedavaya el değiştirdi.
İşlem gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
O gözde hinlik var, cinlik var. O gözde ihanet var, ihanet.
Kurdaki operasyonun nasıl gerçekleştiğine ilişkin eldeki veriler üzerinden şimdi operasyonun içinde kim ya da kimler var sorusuna yanıt aranıyor. Muhalefet